Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Az önce @sim_astro, Simastro Instagram hesabımda günün enerjisi, eril dişil enerjiler şu an ne tecrübe ediyor olabilir diye bir IGTV videosu kaydettim, çektim ve koydum. Instagram hesabında ve Facebook hesabında videoya erişebilirsiniz. Ve de size de bir merhaba demek istedim, uğramak bir günaydın demek istedim. Bunu da burada ilişki açılımında burada yapmak istedim. Kısa bir ilişki açılımıyla sonlandırmak istiyorum. Günün enerjisiyle 12 Haziran 2020 Cuma günü enerjisiyle. Hayırlı cumalar herkese. Hakkımızda hayırlısı olsun bakalım. İlişki açılımı kısaca, çabukça neymiş durum? Bir tartalım, görelim. İlginize alakanıza çok teşekkür ediyorum. Instagram'dan olsun, mailden olsun bütün mesajlara illaki geri döneceğim. IGTV'de, Instagram'da bunu söyledim. Simastro Instagram sayfasında söyledim. Fakat lakin. <laughs> Şöyle ki yeni bir organize olma sürecindeyim. İlginiz alakanız için çok teşekkür ediyorum. Yoğunluk var. Hepinize geri döneceğim. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Ben bir kişiyim, siz binlerce kişisiniz. Lütfen bunu unutmayınız. O yüzden arkadaşlar geri dönüş yapacağım. Doluluk var tabii ki. Bir yoğunluk var şu anda. Birazcık zamana ihtiyacım var. Anlayışınız için teşekkür ediyorum. Dişil enerjinin şu anki duruşu, eril enerjinin şu anki duruşu, dişil enerjinin eril ve ilişkiyle ilgili düşünceleri, eril enerjinin dişil ve ilişkiyle ilgili düşünceleri, dişil enerjinin eril ve ilişkiyle ilgili hisleri, eril enerjinin dişil ve ilişkiyle ilgili hisleri. Allah'ın izniyle yakın gelecekte ne yaşanabilir? Şu an ve daha sonra izleyecek olan arkadaşlar, bunu görecek arkadaşlar, ne duymanız gerekiyorsa lütfen kendi hayat planınıza göre alın. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayınız. Özel açılımlar ve tarot dersleriyle ilgili bilgileri. Tarot derslerini çok büyük ihtimalle Ağustos'ta başlatacağım. Allah bir aksilik çıkarmazsa onu da söylemiş olayım. Daha zamanım var diye geri kalmayın. Sayılar belirleniyor Temmuz itibariyle. Evet, dişil enerjinin duruşu. En kısa zamanda bir şeylerin, her şey çok ani olmuş görünüyor. Çok ani, çok hızlı oldu. Bir şeyler netleşmeye başlayacaktır, başlamadıysa. Hiçbir şey yer çekiminden dolayı havada kalmaz. Ama biri ama biri önce ama biri sonra her şey netleşir. Ağustos ayını veriyor olabilir. Ağustos'la ilgili bazı beklentileri olabilir. Çok ilginç ki günün enerjisinde de IGTV'ye yaptım. Az önceki kayıtta da bir Ağustos vurgusu yaptı. Ani olmuş, ne olduğunu anlamamış. Havada belki uçuşlar, bakın yabancı ülkelerden, yurt dışından uçuşlar. Bir dönemin bitip bir dönemin başlaması. Kasım'dan beri çok çabuk geçti, nasıl geçti ya da beni öldürdü geçirdi, dönüştürdü geçirdi var aslında yaşanan şeyler. Ama en son müddeti Ağustos koymuş gibi kendine bazı konular için, yani ilişki açılımı olduğuna göre erille ilgili. Gelirse dönüşerek gelsin, eskisi gibi gelmesin duruşu tabii ki. Hani aynı şeyi yaşatacaksa gelmesin doğal olarak. Şey ki çok ilginç ki enerji zaten çok şükür ilişkiye ve kanal bilgisine, doğru kanal bilgisine bu şekilde geldi. Instagram'daki açılımda da ölüm kartı gelmişti. Netleştirme.
Bitireceğim yani. Bu müddeti vermiş, şey yapmayacağım. Hayatımın erkeği, hayatımın kadını diye bekliyorum ama değilse de onu istiyorum. O gelsin. Bir bilinmeyen şeyler var. Bir sabır beklemeyi seçmek var. Beklemeyi seçmenin müddeti Ağustos nasıl olduysa oraya geldiyse iş. Yabancı dilden ırk ülke uyruk olabilir. Evlilikle ilgili olabilir. Evleneceğine inandığı kişiyle olabilir. Evlenmeyi beklediği kişi olabilir. Eşiyle ilgili olabilir. Kapıların açılınca, uçuşlar açılınca bekledikleri bir şey o gelsin hiçbir şey eskisi gibi olmayacak şeyi de olabilir. Bir gelsin bir daha yollamayacağım olabilir <laughs> yani bu durumlarda. Hayırlısı. Tabii bazı arkadaşlar da bir geliş gidiş yapacak sanırım. Maalesef ki ya da olması gereken oluyor. Bitmesi gereken evlilikleri bitirmek için de bir durum var ama tayin işleriyle alakalı bir şeyler de olabilir. Devlet memuriyeti de olabilir. Duyguları olmasına rağmen bekleten eril, bundan haince bir haz alan ifadesi bundan gördüğünüzde göbek bölgesinden kilo almış olarak bulabilirsiniz. Beni seviyor mu diye düşünceler şeyler varsa var ama bir şekilde vermeden alma enerjisi ve dişil enerjinin çabalarıyla yürüyen ilişki modu da var zaten arkadaşlar. Eril enerjinin duruşu zorlu bir süreçten geçiyor. İlahi adaletin vuku bulduğu, karmaların ödendiği, temizlendiği, iadelerin edildiği diyeyim, ilahi iadelerin edildiği dönemde önüne çıkan bütün engelleri aşma enerjisi olabilir. Bir şeylerle savaşta mücadele ettiği kesin kelimesini açılımlarda kullanmayı sevmiyorum. Allah'a şirk koşmak değil amacımız. Zorlu bir süreç, zor olduğunu biliyor ama at gibi gidenin it gibi dönmesi kaç gündür her açılımda tekrar Haziran ayında mücadele ettiği şeyler var. Ama yine Haziran ayı sınırları içerisinde ipini kopardığında Allah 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 şeklinde, hiçbir şey beni tutamaz şeklinde şimdiye kadar vaat verip bilmediğiniz şeyler olur yalnız, bir şeyleri saklama, yokken ne yaptığını saklama şeklinde söyledikleri tam olmayacak. Zaten saf olmamanız gerekiyor. Saf olmayacaksınızdır diye düşünüyorum. Erteleme, kaçma, buraya kadar kaçma, aklı arkada kalma, işte gittim seni düşünmedim mi sanıyorsun, işte bak aklımdaydın geri geldim falan filan ağızları zaten mümkün. Bağlamalar. Verilen vaatler, işlerin verilen vaatte yerine getirilmemesi. Haziran'da geliyorum, ediyorum. Daha fazla kaçamama bakın. Hep bir köşeye ama o karttan ama bu karttan ama o desten ama bu desten köşeye sıkışma var. Dengeli bir ilişki, evlilik potansiyeli olan adını koyma, nişan. Burada bir artık süreçleri, evet bir asker durumu olabilir. Burada şövalye geldi, bunu demek geldi içimden. Daha fazla gidememe, belki Nisan'dan beri düşündüklerini artık Haziran'da hayata geçirme. Belki Nisan'da gidenin Haziran'da gelmesi. Evlenme teklifi, hediye, beyaz atlı prens kıvamı. Tamam arkadaşlar ne diyeyim ya. Burada bir bekleme varmış. Hadi bir şeyler netleşsin, adını koyalım da evleneceğime inanıyorum da niye böyle yapıyor hali. <laughs> Dişili yine çatlatıp mı yapacak? Dişi enerjinin düşünceleri, ilahi adalet, adil olmasını isteme.
Mahkemenin lehine sonuçlanması, hak ettiğini istiyor. Bir yuva aile kurma, bir boşanma varsa evi üstüne isteme alma, bir eve taşınma, bir güzel bir şey beğenme, güzel bir evi, belki pahalı bir evi beğenme. Bana bu evi alsın, bu imkanı sağlasın. İsterse yapabilir. Maddiyat şeyi var. O vermezse mahkeme yoluyla da almayı düşünme tabii ki. Kendi hayat planınıza göre alın. Özel danışmanlıklar için evet özel kart danışmanlığı veriyorum. Evet öyle bir 15-20 dakikada 2-3 cümle söyleyip gitmiyorum. Açılımlarımda olduğu gibi detaycıyım. Benim içime sinmesi gerekiyor. O yüzden günde 2'den fazla, şimdilik günde 2'den fazla danışmanlık almamaya çalışıyorum. Tabii danışmanların çeşidine bağlı. Uzunluğuna da bağlı. Çok uzunlar var, saatlerce sürenler var, şifa enerjisi çalıştırdıklarımız var. O yüzden yüklenmediğim için ama tabii bu zamanla şekil değiştirecek. Seanslar bir şekil değiştirecek diye düşünüyorum. Maksimum hayrınıza, ihtiyacınıza göre her şeyi yönlendiririz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Eril enerji doğru zamanı bekleme. İlişkiyle, dişille ilgili. Dişil bunu istiyor ama o da doğru. Bu doğru zamanı erilde gördüğünüzde çıldırdığınızı biliyorum. Yapacaklarını yapmış, düşünceleri bir şey yapmış, son hamle yapmak için doğru zamanı bekleme. Bir ölüm sessizliği, bir hiç niyeti yokmuş gibi görünebilir ama arkada öyle değil. Benim dediğim olacak, benim istediğim olacak, ben deyince olacak. Dünyalığını yapmanın şeyinde bakın para kralı ve para onlusu. Kirada oturmak istemeyip belki ev alarak bunu gerçekleştirme. Dünyalığı yaptıktan sonra ilişki evliliğe düşünme. Yani bir evimi alayım, arabamı alayım, bir şeyimi koyayım. Birikimlerini aslında kullanması gerekecek. Dişilin bu talebini, isteğini gerçekleştirmek, memnun etmek için. Birikimlerini kullandıracağını, şey yapacağını da biliyor ve kendine kötülük etme. Bütün birikimleri burayı harcamalı mıyım? Kendime kötülük mü ederim? Kendime kötülük ettim. İnatla da kendine kötülük etti. Uzattı. Çok gereğinden fazla uzatma var burada. Küslük ederek, kastetmediği şeyleri de söyleyerek, trip atarak, dişil de küsmüş trip atıyor olabilir şu anda. İşte kendim ettim, kendim buldum düşünceleri var burada. Öfkeyle kalkıp zararla oturduğunu düşünüyor. Yeniden deneyelim, yeniden başlayalım. Ufak ufak yan yan yanaşma. Belki büyük gelememe bir kral, para kralı edasına gelememe diyeceğim ama burada para kralı da var buyurun. Yeniden deneyelim, yeniden başlayalım. Yeni bir iş kurma ile ilgili durumlar var görünüyor. Kolektif açılım unutmayınız. Ara ara hatırlatıyorum. Böyle bana hatırlat söyle işte yok başta duymadım, yok sonda duymadım. Ben de ağzıma gelen, aklıma gelen yerde söylüyorum. Tarot dersleri Ağustos'ta büyük ihtimalle Ağustos'ta başlayacağını düşünüyorum. Ağustos'ta başlayacak tarot dersleri ilgili kayıtlar başladı. Özel açılımlarla ilgili bilgi alabilirsiniz ama geç de olsa dönüş illaki yaparım. Dişil enerjinin hisleri hak ettiğini isteme çok çalıştı ya. Çok bunu hak ediyorum. Kimseye muhtaç olmadan kendi ayakları üstünde durma. Erille ilgili de. Yani bir ayaklarının üstünde durabilse. Bir hakkını verme, gelir artışı, Burada ama illa ki bütün anlamları şey yapacağız diye bir şey yok. Ben ne hissediyorum? Bu mesajı ben veriyorsam, hissiyatı ben çalıştırıyorsam hislerde şöyle. Eril enerjinin baktığı, yardım ettiği birileri olabilir. Dişilin istediği bir işler, evler, bir şeyler böyle o da koysun elinin altı, taşın altına elini. O da bir şeyler şey yapsın. İşte ne bileyim ben bunu hak ediyorum. İşte yılların emeğidir, şudur budur şeyler olabilir. Ama yardım etme, hislerde yardım etme. Dişilde para varsa, babadan zengin bir dişil durumu varsa dişil de yardımı kuracağı işte olabilir. Edeyim mi? Teklif edebilir, ortak olalım diyebilir. Bakın özel açılım olsa sıkıntınıza mevzuya göre dediğim gibi bir sürü şey çeşit çalışıyor. Dişilin kızgın olduğunu, kılıcını bilemiş onu beklediğini, ona geçirmek için beklediğini, kızdırdığını hissediyor gönlünde. Onun istediğini, isteklerini gerçekleştirmek var aslında hislerinde. Ya hep ya hiç enerjisi. Masaya yumruğu vurup tavrını ortaya koymak, şartlarını söylemek. O söyledi ve onları nasıl yerine getirilebilirle ilgili. Evet, bana bu yakışır. Kocamsın, erkeğimsin, babamsın. Bir asker, polis, güvenlik görevlisi durumları olabilir ama burada hissiyatta şimdi babasıyla alakalı, dişinin babasıyla alakalı, babasıyla bir tutması, babasında gördüklerini, ne bileyim baba evindeki rahatını, konforunu erilden bekliyor olabilir. Erkeğim sensin, sana güvendim, ettim, işte ne bileyim boşanma durumları varsa iyi bir eş olamadım ama iyi bir baba ol gibi talepleri çocukları için bir şeyler talep ediyor olabilirler. Çocuklar iki çocuklu vermesi, biraz işte ne bileyim nafakayı arttırması durumları. Bakın dediğim gibi özel açılım olsa şu an kolektifteyiz ve olabilecek bütün seçenekleri sayıyorum ki bu sizin yormanız gereken bir durum. Yine de hızlıca iyi saydığımı düşünüyorum. <laughs> Yakın gelecekte ne olur? Biraz daha eril oyalayabilir. Zaten zamana ihtiyacı olduğu Instagram'da da IGTV'de şu an kayıtlı olan bugün az önce çektiğim, buraya gelmeden önce çektiğim videoda vardı. Ne pastam dursun karnım doysun. Ne yardan ne eserden vazgeçmeme. Sevmesine rağmen güvenilmez bir yapı sergileyen eril. Biraz daha oyalayacak görünüyor arkadaşlar. Bebişimsin, olur yaparız hallederiz diyebilir. Ellerim titriyor. Yakaladığım zaman elim titriyor. Ben anladım bunu. Bir aşkta bunu başaracak Allah'ın izniyle. Niyeti var arkadaşlar. Evet ben değnek istiyorum. Erilde değnek görmek istiyorum. Evet duygu geliyor çok şükür bin şükür ama somut isteyen, bakın paralar da dişile geliyor. Artık bir somut hareket, somutlaştırma, kıymet eder, maddi dünyada kanıtlama şeyleri tabii kendini garantiye güvenceye alma çalışır dişilde genel olarak. Bir aşkın tamamlanması, evlilik niyeti, evleneceğiz nasılsa, evleniriz ya, yaparız, hallederiz. Yuva kurma ve bunu gerçekten niyet var. Kandırıyor şey varsa niyet var. Eski güzel günleri hatırlama. Kardeşler, kuzenlerle ilgili bir şeyler olabilir. Kardeşinin, kuzeninin yuva kurmasına yardımcı olmak için yardım edip kesenin ağzını açtıysa, evlendirmesi gereken kardeşleri, akraba şeyleri yardım etmesi gereken olduysa dişil ondan da bir cozlamış olabilir. Evet yardım etmene izin veririm, bu evi alırsam, bu evi üstüme yaparsam falan filan durumlar olabilir. Bakın bu çok ince detay. Artık kolektif açılım olduğunu unutmayınız. Size yardım etmeye çalışıyorum.
Eski güzel günler 6 hafta içerisinde bakın 10 hafta 6 hafta durumları var. 10 hafta 6 hafta durumları. Fakat bunun çıkışının yorumunun bu olduğunu düşünmüyorum. Burada vade değil de burada vade olduğunu düşünüyorum. 6 eğer illaki bir vade varsa 6 hafta içerisinde bir tamamlanma, çalışma, para biriktirme, ustaca ilmek ilmek işleme, çok çabalama. Çabalayacak görünüyor. Eski güzel günlerin hatırına çabalayacak görünüyor. Vallahi işimde gücümdeydim, para biriktirmedeydim. Biriktirmem, o istediği şeyleri almam yapmam için para biriktirmem gerekiyor. Kendi işine sahip birileri olabilir. Bir ustalık dönemi. Depresyon, kalp kırıklığı. Aldatılmışlığın bedelini soyup soğana çevirmekle boşanırken ya da üstüne bir şeyler şey yapmakla olan arkadaşlar şeyler olabilir. O yüzden eril bu nizama gelmiş olabilir. Ama birden fazla, illaki bu karşı cinsten biri olacak diye bir şey yok. Birden fazla kişinin dahil olduğu konularda dahil olmasından sebepli depresyon, yani bir görümce, bir kayınvalide durumları olabilir. Bakın burada çünkü bir kardeşler, kuzenler vardı. Yani daha iyisini hak eden dişil, hak etmediği muameleyi gören dişil, daha iyi bir yerde konumda olmayı hak eden dişil ile ilgili tavrınızı korursanız, anladığım kadarıyla hak ettiğinizin aşağısına eyvallah demezseniz. Yalnız burada nedense şöyle bir şey hissediyorum. Şöyle bir ağırlık bastı. Ağırlık şöyle konu olarak farkındalığım şöyle çalıştı. Gelin görümce ne bileyim eril enerjinin kardeşlerinin, eşlerinin ona yaşattıkları şeyle aşık atan bir dişil gibi bir şey de hissettim. Yani o onu nelerde yaşatılıyor, bak ona neler şey yapılıyor, ben hak etmiyor muyum? Arkadaşlar bu çok dünyevi ve zararlı bir enerjidir. Herkesin nasibi kendine, zamanlaması kendinedir. Kimseyle bir şey karşılaştırmayın. Fesat hasetle çalıştırmayın. Yüreğinizi temiz, ferah tutun lütfen. Ama tabii evin rızkından da ailesine çok akıtan, erilden şikayetçi olan dişiller de varsa, ne bileyim eve çok harcadığı için yuvayı kurma gücüne kavuşamayan durumlarda varsa tabii şifalanması gerekiyor. Özel açılımlar, şifa seansları diye bir seans ayırmayı düşünüyorum. Kartlarla, tarot kartlarıyla bir değil de şifa kartlarıyla şifa seansı oluşturmayı düşünüyorum. Ayırmayı düşünüyorum. Daha çok şeye ulaşmak için açıkçası bayağı sorunlu şeyler, durumlar var. Altyapı başka türlü. Burada yaparız ederiz hali, bakın burada oyalama. Buradaki oyalar, buradaki fazla düşünmeden sözler verdiği için hayatını ona çıkardığı engellerden dolayı gerçekleştiremez. Nerede o tip? Tipi tip. Ha, tipi tip burada. Buradaki söz vaat verir, gerçekleştiremez. Kaçak enerji çalıştırabilir, kaçabildiği kadar kaçmaya çalışır. Ama buradaki yaparız ederiz der, cesur yürek, riski alır. Çok da bu peşinden de gidecek bir tip değildir. Arzuları, istekleri peşinde. Gider, gençliğini hatırlatır. Gençliğindeki gibi sanıyordur kendini falan filan durumları. 20'li yaşlardaki eril enerji gibi. Çok inceleyip sık dokumadan sözler verdiği için gerçekleştiremez.
Haberleşme. Geliyorum ya, geliyorum yani. Süngüyü taktım geliyorum diye haber aniden bir şekilde yüzünü güldürecek, edecek şekilde neyse, ne etkisiyse, hangi üçüncü şahıslar, akrabalar mı artık ne şeyiyse depresyondan kurtulup bir haber, o telefonu, o haberi alacaksınız diye düşünüyorum. Bir kararsızlık 2 ay içerisinde olabilir. Yoksa başka türlü beni affetmeyecek, beni bitirecek. Zaten dişil de bu otoriteyi çakacak gibi görünüyor. Evet. Yetsin, yetinmeyi bilmek lazım. Ufak bir uğrama idi. Yapıldığı meditasyonu kartların. Evet arkadaşlar, bakalım dişilin hisleri. Trust. Bakın dün de, geçen de çektiğimde bu geldiğini hatırlıyorum. Güven. This situation is calling for you to have faith. İnancınızı kaybetmeyin arkadaşlar. Güven problemi yaşadığınızı biliyorum. Yapabilir mi? Edebilir. True love. This is romance of a lifetime. Ömür boyu sürecek gerçek bir aşk. Sahip olanlar böyle olduğuna inanıyor olabilir. Güveniyorum ki ilahiye güveniyorum, böyle ömür boyu sürecek, hiç ayrılmamak üzere bir kavuşacağız, tam kavuşacağız. Ve de ya da böyle olmasını isteme. Bu kişi değilse de gerçek olan ömür boyu sürecek olanı kendi için isteme. Eril enerjinin hisleri. Reconciliation. Eril'de bu çok var. Eril her türlü geriye dönmeye şeyli. Someone from your past is returning to your life. Geçmişinden birisi hayatına geri geliyor diyor. You deserve love, you are lovable. Sen sevgiyi hak ediyorsun. Sen sevilebilirsin diyor. Hak ettiği sevgiyi isteme ama yani. Dönmek istiyorsan sevgiyi ver. O burnunu şeyini indir, yapman gerekeni yap da var. Sevilmeyi hak ediyorsunuz. Kim ona sevildiğini hissettiyse ona dönecek. Net. Let go of control issues. Allow the situation to... Aa, bak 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 yakaladı nasıl hemen. Bu bir sinyaldir. Ben bu şekilde aktif oluyorum açıkçası. İşaretleri farkındalık çalıştırıyorum. Kontrolü yönetmeyi bırakması lazım. Beni kontrol etme. Kendi halime bırak. Sen söyleyince ters tepiyor hali, bakın dişiller. Bir bırakın bakalım ne yapıyorlar kendi hallerine. Kendilerini de yönetmeyi bırakması lazım. Ve böyle iyi yönünü çalıştırmaları lazım imparatorun. Olay akışına bırak, olayı akışında gerçek teslim de olmaları lazım. Aşka, sevgiye teslim olması lazım erilin. Mesaj net. Ortak olarak ne hissederler? Bu ilişkide şu durumda olan arkadaşlar ortak hissiyat ne çalışır? Unrequited love. There is not enough attraction or chemistry to keep this relationship going. Burada gelen mesaj yetersiz aşk. Bu ilişki yürütecek bir kimya şey yok. Eğer bir ilişki bitiyorsa, evlilik bitiyorsa evet artık arada şeyler olmadığı, inatlaşılmaması gerektiği falan. Fakat bana gelen hissiyat şöyle bir şey. Ne zamandı? Bir kere hiç birbirinin dokusunu kokusunu bilmeyen arkadaşlar varsa, sosyal medya durumları şeyleri varsa yan yana geldiklerinde tabii merak etmek kokusunu dokusunu bir. İkincisi, ikinci senaryo, ne zamandır birbirimizle görüşemedik, ondan oluyor bu arızalar, aksilikler. Bir yanına gideyim bir dokunsam hani çözeceğim hissiyatı. Bir daha burada uzaklıkta arada mesafe olmasından kaynaklı bir durum var.
Religious factors. Your love life is influenced by your religious upbringing and spiritual path. Yabancı dilden ırk uyruk ve yabancı dilden ırk uyruklar, mezhepler, farklı şeylere inanmaklar, olgunluk seviyelerindeki farklar. Buyurun. Finances and career. Financial issues are a factor in your love life right now. Finansal faktörler etkili şu an aşk hayatınızda. İşte gereken parayı yapınca bakın paralar paralar şeyler. Maddiyatı toparlamadan Instagram videosu yaptım, kaydettim ve buraya geldim. Finansal konular, yani istediğini gerçekleştirmek için finans şeyleri etkili oluyor, görünüyor. It's safe for you to love. Open your heart to give and receive the highest energy of all. Kalbini, gönlünü en yüksek enerjiyi almaya aç ve almaya vermeye aç ki hissedesin durumları var. Güvenilir, güvenmek isteme işte. Yine gidiyor güven, güven, güven probleme takılıyor. Sevmek güvenli. Yeniden güveninizi kazanmaya çalışacak arkadaşlar. Gözüküyor. Soulmate. Yes, this is your soulmate. Ruh eşi yokken varmış gibi olmak. Telepatik iletişimde olmak. Ruh eşi ilişkisini yakalamış olduk. Gözünüz aydın. Peki bana bu ilişkiyle ilgili mesaj. Eriller ve dişillerle ilgili. Benim aracılığımla niyet ettim ki ilahinin aracısı olmaya, size duymanız, görmeniz gerekeni bu ilişkiyle ilgili verilmesi gereken mesajı en doğru şekilde iletmeye. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bu ilişki için ne duymanız gerekiyor şimdi ya da izlerken? Çok teşekkür ediyorum hepinize. Hepinize bir şekilde geç de olsa geri dönüş yapacağım. Ben bir kişiyim, siz binlerce kişisiniz. Lütfen bunu da unutmayınız. Ask your angels, meleklerine sor. Evet sordum, melek cevapları bunlar. Soruyorum ve ask for help from others. Bunu bana deme. Bunu sevmiyorum. Başkalarından yardım iste. A year from now. Bundan bir sene sonra. İşte yine dün de bakın sık tarot kart enerjisi bu kadar sık zaten yapılmaz. Ben sizi böyle bir sesimi duymak, bir mesaj almak, bir umuttur şeklinde istediğiniz ve çağırdığınız, beklediğinizi bildiğim için geliyorum ama birbirini destekler zaten. Dünkü, bugünkü bu kadar sık aynı tarz şeyler yapıldığında. Bana bunu da bir kere daha hatırlatmış oldu. Sizin gönlünüzü yapmak değil, ben doğru olduğuna inandığım şeyi yapmak durumundayım. Bensem eğer danışman, bensem işte ne bileyim ruhani, spiritüel rehber neyse, ne olarak görüyorsanız, yoldaş artık nasıl görüyorsanız, tavsiyeleri dinliyorsanız, buradaysak bu işin lokomotifi bensem bazı şeyleri sık yapmayacağım. Meleklere sor, başkalarından yardım iste. Bundan bir sene sonra nedir mevzu? Trust, buyurun yine güven. İnan, buyurun trust, buyurun trust. Evet. Trust ve trust. İşte senkronize olan enerji şükürler olsun. Farklı destelerden de olsa aynı şey. İlahiye güvenin arkadaşlar. İlahi zamanlama çalışıyor. Alın yazınızda ne varsa onu yaşıyorsunuz. Çatlasan boş derler. Çatlasan boş. Her şey akışta olması gerektiği zamanda olacak. Peki.
Gördüğünüz gibi tepti. Gördüğünüz gibi başınıza tak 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 başımıza yani çekiçle vurdu. Çekiçle vurdu. Hani sanki şey gibi, beni niye her gün rahatsız edip kapımı çalıyorsun? Ben sana söyleyeceğimi söylemedim mi? Sanki bir şey mi oldu değişti de. Tabii bazıları için illaki değişmiştir. Geceden sabaha neler olmaz. Peki. Şimdi Rumi de sert çarparsa karışmıyorum <laughs> diyormuş. Bu ilişkiyle ilgili mesaj. Kolek iki taraf için de. Asaların sultanı çiçek misali bir dizi titreme. Çiçek misali bir dizi inci yelkenim. Dişil enerjinin çok ihtiraslı gördüm zaten belli. Bildiğini okuyan, laf söz dinlemeyen dik başlı, gizli düşmanları nazar enerjisine barındıran. Çoluğu çocuğu büyütmek için eril enerjiye belki yurt dışında çalışıyor ediyorsa eril enerjiye bile ihtiyaç duymayan, çocuklarını da böyle büyütebilen, ailesi için sert duran ama arkada yufka yürekli olan bir yapı. Büyücü bir mucizedir. Süleyman'ın krallığının mührü bilgidir. Mucize dokunuş gereken her şey bütün koşullar tamamlandığında bir şovmenlik durumu da vardır. Bir çok etkileyici olma durumu da vardır. Arkadaşlar çok kızarım eğer tahmin ettiğim yere giderse. Çok ciddi kızarım. Şifa enerjim çalışıyorsa kızma enerjim de çalışıyordur diye düşünüyorum. Ciddi kızarım. Kupaların süvarisi. Bana gelsin iyilik kalıcıdır. Beni sevindir tüm varlığıyla. Sevindirir tüm varlığıyla. Evet. Kupaların süvarisi, kupa şövalyesi. Alın buyurun kupa şövalyesi. 100 tane çeksem, 100 çeşitten de çeksem aynı şey gelir. Bir hediye, bir teklif. Dişil enerjinin istediği bir şey var arkadaşlar. Dişil enerjinin çok istediği bir şey var olması. Bu bir mucize gibi olur yaparsa. Evlenme teklif ederse, beyaz atlı prens gibi gelirse, o hediyeyi bana ona hediye olarak alırsa. Teklif, bir teklif ya da mucize gibi bir teklif, bu bir iş teklifi de olabilir. Duygular olduğu için ben şey diyorum ama lütfen kendi hayat planınıza göre algılayın. Mucizevi bir dokunuş, ilahi bir dokunuş gerçekleşeceğini düşünüyorum. İsteklerini gerçekleştirmesi için dişil enerjiye bırakın kuldan da ilahiden gelen bir hediye, ilahiden sunulmuş bir hediye gibi. Kuldan bir şey beklemeyin, ilahiden bekleyin. Aşıklar Allah'ın izniyle İkizler Burcu sınırları içinde ayın 20'sine kadar bir şey kalmadı, az bir şey kaldı. Aşkın binlerce tane dili vardır. Yani aşkı göstermek söyleyerek olmasa da gösterme, bir şekilde gösterme. Aşkı bulma, ilahi aşk birinci aşktır. İlahinin de bir adıdır. Evet.
Bir araya gelme, olgunlukla verilen kararlar, pozitif yönde verilen kararlar. Pozitif bakacağınız, sıcak bakacağınız teklifler alabilirsiniz arkadaşlar. Eril edebilir, dişil olabilir. Haziran en şey ihtimal, Haziran en kısa 20'si, en uzun Haziran içerisinde çok mutlu olmak, bir araya gelmek, kavuşmak. Tabii cinsel birliktelik de olur. Dinarların onlusu. Aa, hadi kapat da git diyor bana resmen dükkanı. Al dinarların onlusu. Saf altın ateşin kalbinde bile mutludur. Değerli, kıymetli, kıymeti somutlaştırmak, artık görmek, bir somut bir şeyler istemekle alakalı bir durum var. Yeni bir sevdiğiyle maddi manevi yeni bir aile düzeni kurmak isteniyor. Aşk kazanacak Allah'ın izniyle. Bu yuvanın temelleri de atılacak. Buna eylem, buna yönelik bir şeyler yapılacağını düşünüyorum. Aldım, kabul ettim. Hepinizi sevgiyle uğurluyorum. Instagram'da da bir videomuz IGTV'de var. Oraya buraya uğruyorum. Şu an oradakileri buraya henüz kaydedemiyorum. Yeni oluşumlar içerisindeyim. Taleplerinizi karşılamaya çalışıyorum. Size layık olmaya çalışıyorum her zaman için, öyle söyleyeyim. Sadece biraz bekletebilirim ama illaki geri dönüş yaparım maillere de. Mesajımı görmüyorsunuz diye sistemlere gördüm mesela, bir tane çok ilginçti. Acaba kaç tane mesaj olduğunu düşünüyorsunuz böyle diyen arkadaşım? <laughs> Ya da kaç tane mail olduğunu düşünüyorsunuz? Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Özel danışmanlık evet veriyorum. Bilgi alabilirsiniz. Tarot dersleri muhtemelen Ağustos'ta başlayacak. Onunla ilgili de kayıt yaptırabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler. Hayırlı cumalar.